Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımız Eray Sayın, bizim diğer Ankara'daki arkadaşımız Alper Ergez'in birebir aynı mimikli ve birebir aynı ses tonu, hareketleri, sigara içişiyle aynısını yapacak ve izleyip görüyoruz.
Eser saat çok geç oldu sanki. Gitsek mi artık? Yarın gidemeyeceğiz bak, kalkamayacağız Eminönü'ne. Hesap da fazla geldi sanki orada sanırım ya. Ama ben demiştim. Zarife'nin yüzünden ta kalktık Kadıköy'e kadar gittik. Burada takılsak daha iyiydi. Eser sen beni geçen aradım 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 telefonumu açmadın. Ondan sonra aradım, meşgule verdim. Evden aradım, kimse cevap vermedi. Dedim bunlar kesin Eray'la birliktelerdir. Eray'a da kızdım, sana da kızdım. Eray'ı da sildim Facebook'ta. Bir istek parça mı söylesek Eser? Eser bir istek parça söyle.
Evet, istek parçası olan
Dudududu. Ha, kuzukuzu da olur. Ben artık çok sıkıldım Ankara'da. Anneme babama da söyledim geçen. Dedim iki buçuk senedir aynı yerde çalışıyorum. Aynı parayı alıyorum. Artık dedim İstanbul'da beş yüz altı yüze kendime bir tane kira bulacağım. İstanbul'a yerleşeceğim. Sıkıldım artık.